Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Dengenin ikinci videosu denge hesaplamaları, daha doğrusu K C hesaplamaları. üçte K P hesaplamalarını göreceğiz. Daha sonra ne var? Daha sonra e, denge kesri var. Sonra Hess yasasıyla dengenin birinci bölümünü bitireceğiz. Daha doğrusu Hess'in dengeye uygulanması diyelim artık. Onun adı Hess yasası değil aslında da neyse. Şimdi dengede dengenin tanımının herhangi bir olayda ileri yöndeki hızın geri yöndeki hıza eşit olduğunu görmüştük. Hadi bu tepkime üzerinden örnek bir ileri hız geri hız eşitlik vakası yapalım. İleri hız K çarpı N iki çarpı H ikinin küpü. E geri hız da K çarpı N H üçün karesi. Sabit olanları K'leri bir tarafa, derişimleri bir tarafa alırsak K I bölü K G N H üçün karesi bölü N iki çarpı H ikinin küpü geliyor. E K I sabit, K G sabit. Sabitin sabiti oranı da bir sabittir malum. İşte biz bu yeni sabite derişimler cinsinden denge sabiti K C diyoruz. K sabit, C de concentration, concentration yani derişim. K C eğer derişimleri biliyorsan ürünlerin derişimleri çarpımı bölü girenlerin derişimleri çarpımı demek. Eğer bilmiyorsan ileri hız sabiti bölü geri hız sabiti demek. Hangisi elindeyse ondan hesaplarsın. Hız bağıntısında olduğu gibi buraya da saf katı saf sıvıları yazmıyoruz. Sadece gazları ve çözeltileri yazıyoruz. Ve basamaklara değil net tepkimeye göre yazıyoruz. Denge basamaklarla ilgilenmez. Denge toplam tepkimeye göre yazılır arkadaşlar. Yine katsayıları üs olarak yazıyoruz. Yani burada K C bağıntımız doğrudan C O ikinin molaritesine eşit. Bunlar zaten katı. Bunlar denge bağıntısına yazılmıyor. Burada K C bağıntımız C O'nun derişimi, C O'nun derişimi çarpı H iki O'nun derişimi. Herhangi birinin üssü şey katsayısı iki olsaydı bunu katsayı olarak yazacaktık. Hızlı olduğu gibi. Bölü C O ikinin derişimi, derişimden kastımız molarite, çarpı H ikinin derişimi şeklinde. Burada saf katları almıyoruz. Gazları ve sulu çözeltileri alıyoruz. Yani K C magnezyum iyonlarının molar derişimi çarpı H iki gazının molar derişimi bölü H artının molar derişiminin karesi, kat olduğu için almadık. Katsayısı iki olduğu için kare yazdık. Ürünlerde hiç gaz yok. Dolayısıyla ürünlere etkisiz eleman olan biri yazacağız. Girenlerde de S O üçün derişimi. Bunu yanlış öğreten arkadaşlar var. Katıların derişimi birdir diye değil arkadaşlar. Çok çok yüksektir katıların derişimi. Katıların derişimi yazılmaz. Etkisiz eleman olduğu için biri yazıyoruz. Hemen bakıyorum, bunu yazmayacağız. H üç O çarpı B R bölü H B R olacak. Hepsinin katsayısı bir. Tamam değil mi? Bir sıkıntı yok. Şimdi hızı yavaş basamağa göre yazıyoruz. K çarpı A çarpı B olacak. Dengeyi ise toplam tepkimeye göre yazıyoruz. Toplam tepkimemiz A artı iki B eşittir C artı L. C çarpı L bölü A çarpı B kare olacak. Tepkimeleri topladım. Net tepkimeye göre yazdım dengeyi de.
Peki hesaplamaları nasıl yapacağız? Bak annem hesaplamalarında burada biraz boşluk bırakmamışız ama herhalde yeteriz ya. Şu, şurada hallederim ben size. Şöyle bir tablo oluşturuyoruz. Başlangıçta elimizde bulunanlar, başlangıç, tepkime, tepkimede harcananlar ve oluşanlar ve denge anında elimizde bulunanlar. Başlangıç, tepkime ve denge. Tabii düz bir çizgi çizmeyi başaramadık. Başaracağım anne, başarabilirim. Hemen bakıyoruz. Başlangıçta bundan iki var, bundan iki var. Dengede denge ve H I'yi kesiştirdim. üç nokta iki var. Bak şimdi normal kimyasal hesaplama yapıyorum. Bundan tepkime sırasında üç virgül iki oluşmuş. Katsayısı iki olandan üç virgül iki oluşursa katsayısı bir olandan da bir virgül altı harcanır. bir virgül altı harcanır. iki vardı bir virgül altı harcandı. sıfır virgül dört kaldı. iki vardı bir virgül altı harcandı. sıfır virgül dört kaldı. İşte denge anındaki bunlarla bunların derişimiyle K C hesaplayabilirim. Şimdi hacmimiz bir litre olduğu için bunlar zaten derişim. Dolayısıyla K C'yi doğrudan bunlarla hesaplayabiliriz. Yoksa hacme de bölecektik. üç nokta ikinin karesi bölü sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört. O da altmış dört olarak çıkar. İşlemleri yavaş yapmamı bekleme annem. üç nokta iki dört sekiz sekiz çarpı sekiz kalıyor. Şimdi hemen yazıyorum. Bak şurada boş yerimiz daha fazla. Şuraya yazdım. C O C L iki, C O C L iki, C O, C O. Başlangıç tepkime denge yazdık. Hemen çizgimizi çizdik. Hemen bakıyoruz başlangıçta C O'dan bir nokta iki, C L ikiden sıfır virgül sekiz var. Dengede C L ikiden sıfır virgül dört kalmış. sıfır sekizden sıfır dört kalmışsa sıfır dört harcanmış. Hacimleri şey katsayıları aynı olduğu için bundan da sıfır dört harcanır. Bundan da sıfır dört oluşur. Dolayısıyla bundan sıfır sekiz mol kaldı. Bundan da sıfır virgül dört mol oluştu. Ama bunlar mol. Biz dengeyi molle değil molarite ile hesaplıyoruz. Hacim dört litre. Her birini dörde bölersem sıfır sekiz bölü dört sıfır iki molar. sıfır dört bölü dört sıfır bir molar. sıfır dört bölü dört sıfır bir molar. İşte dengeyi bu molaritelerden hesaplayacağım. Hemen yazıyorum K C bağıntısında yerine. Arada K C diyorum. Doğrusu K C olacak arkadaşlar. sıfır bir bölü sıfır bir çarpı sıfır iki. Gitti gitti bir bölü sıfır iki. Tamam değil mi? E hadi gel. Hız yayınlarından bir soru. H iki artı C O iki H iki O artı C O şeklinde. Başlangıç tepkime denge kısmını yazdık. Hidrojenden dört, C O ikiden sekiz mol var. Verim yüzde elli. Bakın sınırlayan madde hidrojen. Bu bitecek. O zaman verim hidrojene göre hesaplanır. Yani bunun yarısı harcanıyor. yüzde ellisi katsayısı bir olandan iki harcanırsa iki harcanır. Hepsinin katsayısı aynı. Tepkime denk değil mi? Evet denk denk. Kontrol etmemiştim. O zaman bundan iki kaldı, bundan altı kaldı, bundan iki kaldı, bundan iki kaldı ama hacim iki litre. Doğrudan bunları kullanamam.
Molarite mol bölü hacim ve hacim iki litre olduğu için her birini ikiye böleceğim. Bu bir molar oldu, bu üç molar oldu, bu bir molar oldu, bu bir molar oldu. Artık K C'yi hesaplayabilirim. bir çarpı bir, hepsinin katsayısı bir zaten. bir çarpı üçten denge sabitimiz Adana çıktı. Gördün değil mi annem? Son derece kolay. Kurallara uyarsan son derece kolay yapıyorsun. Ne diyor? X iki Y dört iki X Y iki hemen yazdım. Başlangıç tepkime denge. İki türlü sayısal sorumuz var. Birincisi bu, ikincisi dengeye etki eden faktörlerde. Bunda hep başlangıç tepkime denge yapıyoruz. Yani sekiz mol var. yüzde ellisi ayrışıyor, dörde ayrışıyor. Katsayısı bir olandan dört ayrışırsa iki olandan sekiz oluşur. sekizden dört ayrıştı, dört kaldı. Bundan da sekiz oluştu. Hacim iki litre. Her birini ikiye böldüm. Dolayısıyla dört bölü ikiden iki molar oldu. sekiz bölü ikiden de dört molar oldu. Hemen K C'yi hesaplıyorum. dördün karesi bölü ikinin birinci kuvveti on altı bölü ikiden sekiz. Bunu da yapmışsındır herhalde değil mi? Burada da işlemde beni kasmazsın yani zorlamazsın hocam işlemleri hızlı yaptınız diye. iki N H üç N iki artı üç H iki tepkime dengemiz. Başlangıç tepkime denge şeklinde aşağıya aldık hemen. İçini dolduralım. Başlangıçta iki mol N H üç var. N H üçün yüzde kırkı ayrıştı. ikinin yüzde kırkı sıfır virgül sekiz mol. dört kere iki sekiz. Katsayısı iki olandan sekiz ayrışırsa bir olandan dört oluşur. üç olandan da bir nokta iki oluşur. Yani denge anında bundan bir nokta iki var. Bundan sıfır nokta dört var. Bundan bir nokta iki var. Hacim bir litre olduğu için bunlar doğrudan denge bağıntısında yerine yazılabilir. Yani K C'yi doğrudan yazabiliriz. N ikiden sıfır virgül dört mol var. H ikiden bir nokta ikinin küpü var. Dikkat et annem. Aşağıda da bir nokta ikinin karesi var. Şunun karesiyle şu gitti. sıfır nokta dört çarpı bir nokta iki sıfır virgül kırk sekiz. Doğru sadeleştirmeyi yaparsan işlemlerin de çok kolay. Hiç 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 bahane kabul etmiyorum. Hiç yani. iki A eşittir B artı C sevdiğim sorulardan biri. Bu bilenlerin yüzde sekseninin yanlış yaptığı bir soru. Bilenlerine bak, bilmeyenleri saymıyorum zaten. Şimdi bir buçuk mol A gazı koydum. Bak ne kadar oluştuğunu, ne kadar harcandığını, ne kadar olduğunu hiçbir şey söylemiyor. O zaman ne diyeceğiz? iki x harcansın, katsayısı iki ya. O zaman buradan x, buradan x oluşur. Bundan bir buçuk eksi iki x kaldı denge anında. Buradan x kaldı, buradan x kaldı. Her birini üçe böleceğiz. Molariteyi bulmak için hacim üç litre çünkü aldanmıyoruz, sazanlık yapmıyoruz. Şimdi bunları getirip denge bağıntısında yerine yazıyorum. Hemen yazdım. K C eşittir x bölü üç çarpı x bölü üç bölü bir virgül beş bölü eksi iki x bölü üçün parantez karesi.
Eşittir dört. Efendim? Evet haklısın, böyle soru mu olur? Evet, ikinci dereceden denklem çıkıyor. Çözmesek mi? Ne, ne diyorsunuz? Yapmasak mı? Çözmeyelim ya. İkinci dereceden denklemi de sormazlar herhalde. Ya git çarpanları ayırma çalış Allah aşkına. üçün karesi üçün karesi sadeleşti. Tam kare farkı var. Her iki tarafın kare kökünü aldım. X kare kare kökün dışına x olarak çıktı. bir buçuk eksi iki x'in parantez karesi kare kökün dışına bir buçuk eksi iki x olarak çıktı. dört kökün dışına iki olarak çıktı. İçler dışlar çarpımı yaptım. Senin için ayrı ayrı uzun uzun yapıyorum. üç eksi dört x eşittir x. dört x'i bu tarafa aldık. beş x eşittir üç dedik. X buradan üç bölü beş yani sıfır virgül altı geldi diye işaretleyen sazanları bir kenara alalım. bir virgül yirmi beş net gitti. Bize eksi değil A gazını soruyor. A gazı bir buçuk eksi iki x'ti. X'i yerine yazarsak bir buçuk eksi bir nokta ikiden sıfır virgül üç mol A var diye işaretleyen ikinci sazanları da kenara alalım. Bu mol çünkü bize molarite soruluyor. A gazının molaritesi sıfır virgül üç bölü üçten sıfır virgül bir diyenlere evet sen gerçek bir bordo berelisin. Evet sen bunu yaptın. Çünkü senin bunu yapacak gücün ve sevgin var. Sana inanıyorum. Tamam siz de yapabilirsiniz. Tamam tamam. Tamam tamam ağlama ağlama. Şimdi bakın arkadaşlar, sorunun ne sorduğu önemsiz. Sorunun tarzı önemli. Soru bir tepkimeyi dengeye mi getiriyor? Dengedeki bir tepkimeye bir etkide bulunuyor. Bir tepkimeyi dengeye getiriyor ve hesaplama sorusuysa başlangıç tepkime dengeyle çözüyoruz. Eğer dengedeki tepkimeye etkide bulunuyorsa ilk beş videodan sonra göreceğimiz denge etki tepki denge iki sorularındandır. Onun çözüm tekniği de yine bir tabloya dayalı ama bu tablo değil. Başlangıçta bundan sıfır virgül dört, bundan da sıfır virgül üç var. Dengeye geldiğinde S O üçten sıfır virgül iki bulunuyor. O zaman tepkime sırasında bundan sıfır virgül iki oluşmuş. Katsayısı iki olandan sıfır virgül iki oluşursa bir olandan da sıfır virgül bir harcanır. iki olandan da sıfır virgül iki harcanır. Yani bundan sıfır virgül iki var, bundan da sıfır virgül iki var. Bak mis gibi oldu. Denge sabitini yazıyorum. sıfır virgül iki bölü V'nin parantez karesi bölü sıfır virgül iki bölü V, O ikinin derişimi çarpı S O ikinin derişimi sıfır virgül iki bölü V'nin parantez karesi eşittir altı. Gitti, gitti mi? Bu da ters çevrildi. V bölü sıfır virgül iki eşittir altıdan V eşittir bir nokta iki olarak karşımıza geldi. Tamam değil mi? Bak yerine yazıyorsun geliyor zaten.
Arkadaşlar bir denge sorusunda tepkimeyi sizin yazmanız gerekiyorsa mutlaka en küçük tam sayılarla denkleştirin. Denge tepkimelerini soru size vermediği sürece kesirli sayılarla denkleştirmeyin. Çünkü katsayı denge sabitini etkiliyor. Yanlış katsayıyla denkleştirirsen yanlış denge sabitini bulursun. Tabi sorular genellikle verir Ö S Y M, yani en küçük tam sayılar falan filan diye de bazen kitaplarda biz unutuyoruz. Hani oluyor da Ö S Y M'de de soru yazan arkadaş unutur. Tüm elemelere rağmen gözden kaçarsa size en küçük tam sayılarla denkleştirin. Hadi bakalım, elimizde A'dan başlangıçta sıfır virgül üç var. B'den başlangıçta sıfır virgül beş var. C'den başlangıçta yok. Tepkime dengeye geldiğinde B'den sıfır virgül dört kaldı. A'dan sıfır virgül bir kaldı. C'den de sıfır virgül iki oldu. Demek ki tepkime sırasında A'dan sıfır virgül iki harcanmış. B'den sıfır virgül bir harcanmış. C'den de sıfır virgül iki oluşmuş değil mi? E bu harcanan oluşanlar katsayılarla doğru orantılı olduğuna göre en küçük tam sayıyı yazıyorum. Katsayılarım iki, bir, iki. O zaman artık K C'yi hesaplayabilirim. sıfır ikinin karesi bölü sıfır birin karesi çarpı sıfır dört. iki, iki şöyle sıfır iki, sıfır iki, sıfır bir, sıfır bir, sıfır dört dersek gitti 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 iki, dört bölü sıfır dörtten on olarak karşımıza geldi. Gördün değil mi annem? Hemen bakalım burada ne soruyor. Hemen tepkimeyi şurada bir boşluk buldum. Bu boşluğa yazarım. Slide hazırlarken ikinci kısımda dikkate aldım. Boşluk bırakmaya dikkat ettim ama birinci kısımda dikkat etmemişim. Şöyle bulabildiğim boşluklara çözüyorum. Acemi birinin hazırladığı notlar gibi olmuş. Kusura bakmayın. N ikiden sıfır virgül on beş mol, H ikiden sıfır virgül iki mol var. Denge kurulduğunda kapta toplam diyor. Ne kadar oluştuğunu, ne kadar harcandığını söylemiyor. Ben de diyorum ki buradan x harcanırsa buradan üç x harcanır, buradan da iki x oluşur. Dolayısıyla yeni kurulan dengede buradan sıfır virgül on beş eksi x mol var. Buradan da sıfır virgül iki eksi üç x mol var. Buradan da iki x mol var. Bana diyor ki dengede, yani bunların hepsinin toplamı sıfır virgül yirmi beş molmuş. O zaman sıfır virgül yirmi beş eşittir sıfır virgül on beş eksi x artı sıfır virgül iki eksi üç x. Bak işlemleri senin için uzatıyorum sonra ağlama diye. iki on beş daha sıfır virgül otuz beş oldu buradan. Eksi dört x artı iki x'ten eksi iki x eşittir sıfır virgül yirmi beş oldu. Geçti buraya, geçti buraya, x eşittir sıfır virgül sıfır beş çıktı. O kadar da uzattırmayın bana annem. O kadar işlemi de kendiniz yapın. sıfır virgül on beşten sıfır virgül sıfır beşi çıkardık. Bu sıfır virgül bir. sıfır ikiden sıfır virgül on beş çıkardık. sıfır virgül sıfır beş. Bu da sıfır virgül bir oldu. Hacim sıfır virgül beş litre, bir de bunları sıfır virgül beşe böleceğim. Sazanlık yapıp hemen bunlarla hesaplamıyorum. Bu sıfır virgül iki molar oldu. sıfır virgül beşe bölersek bu sıfır virgül bir molar oldu. sıfır virgül beşe bölersek bu sıfır virgül iki molar oldu. Hemen K C'yi hesaplayabilirim artık. Molariteleri buldum. sıfır virgül ikinin karesi bölü sıfır virgül ikinin birinci kuvveti çarpı sıfır virgül birin küpü. Şununla şu gitti. bin geldi yukarıya, sıfır virgül iki çarpı binden iki yüz çıktı.
Yani işlemleri yapabiliyor sanki o da benimle ilgili değil annem. Senin işlem gücünle ilgili gelip kimyayı suçluyorsun. Diyorsun ki çok işlem yok. Hayır annem, kimyada çok işlem yok. Sende az işlem var ondan dolayı yani. Birazcık dikkat edersen yapabilirsin bence. Hadi gel bakalım, hadi gel. Ne diyor, ne diyor sorumuz? N O iki artı C O eşittir N O artı C O iki. iki mol N O iki ve iki mol C O ile başlattık. Eksi x, eksi x, artı x, artı x dedik. Tepkime dengeye geldiğinde bundan iki eksi x kaldı. Bundan iki eksi x kaldı. Bundan x, bundan x oldu. iki litre hacimler sadeleşecek ben biliyorum ama sen de bil diye yazayım. X bölü iki çarpı x bölü iki. iki eksi x bölü iki çarpı iki eksi x bölü iki eşittir bir. Bak iki, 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 iki sadeleşti. Her iki tarafın karekökünü alırsam x bölü iki eksi x eşittir bir kaldı. X eşittir iki eksi x oldu. iki x eşittir ikiden x eşittir bir oldu. O zaman ne olmuş? Buradan bir harcanmış, bir harcanmış, bir oluşmuş, bir oluşmuş. Denge anında bir, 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 bir var. Dengedeki N O bir mol. Hacim iki litre, bir bölü iki sıfır beş molar doğru. bir, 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 bir yerine toplam dört mol gaz bulunur. Hepsinin kısmi basıncı birbirine eşittir zaten. Hepsinin molü eşit çünkü. Gördün değil mi? Hızlı yayınlarından yazdığımız bu soruda gayet güzel bir soru. A ve B harcandı. C oluştu. A'dan altı var. B'den dört var. A altıdan dörde düşüyor. Yani iki harcandı. Denge anında dört kaldı. B dörtten ikiye düşüyor. iki harcandı. Denge anında iki kaldı. C de sıfırdan dörde çıkıyor. dört oluştu. Denge anında dört var. iki, iki, dört olduğuna göre bir, bir, iki en küçük tam sayılarla denkleştiriyoruz. Eşit miktarda A ve B harcanmış. C'den denge anında dört molar var. Bu denge zaten molarite. Denge sabiti dördün karesi molarite zaten bu. Bölü dört çarpı ikiden şöyle şöyle gitti. sıfır beş değil iki çıkıyor. Dengede dört, dört, iki toplam on molar gaz var. Gayet güzel, mis gibi standart bir soru. Hadi gel bakalım bu ne diyor? Klasik en çok sorulan tepkimelerimizden N iki, üç H iki, iki N H üç, sıfır dört mol N iki ve sıfır yedi mol H iki ile başlatılıyor. Sistem dengeye geldiğinde N ikiden sıfır iki bulunuyormuş. O zaman tepkime sırasında bunun sıfır ikisi harcanır. E o zaman bu da üç katı sıfır altı harcanır, sıfır dört oluşur. yedi var altı harcanırsa bir kalır. Bu da dört olur. Hacim zaten bir litre. Dolayısıyla K C sıfır dördün karesi bölü sıfır iki çarpı sıfır birin küpü. dört, dört o sıfır dörtten sıfır iki gidecek. iki kalacak. iki sıfır dört sıfır sekiz oraya da bin gidecek. sekiz yüz olarak karşımıza gelecek. Eğer yanlış işlem yapmadıysam. Biri gitti. Evet, sekiz yüz oluyor.
Gördün değil mi? İşlem gücünde biraz olacak annem, o kadar da işlemini saklama. Bak bu çok daha kolay bir soru, bu çok daha kolay bir soru. Çünkü zaten dengede diyor. Yani başlangıcı tepkimeyi vermemiş, dengeyi vermiş. O üçten sıfır virgül altı, O ikiden de sıfır virgül üç var. Kabın hacmini vermemiş, bana soruyor. sıfır virgül üç bölü V'nin küpü bölü sıfır virgül altı bölü V'nin karesi eşittir iki virgül beş on üzeri eksi iki. Bak senin için uzun uzun yapıyorum. Yukarıda üç tane sıfır üç bıraktım. sıfır üç, sıfır üç, sıfır üç. Şu paydanın paydası olduğu için dönüp yukarı geçti. V, V. Aşağıda iki tane sıfır altı var. Şu V'ler de paydaya geçti. V, V, V. Gördün değil mi? Sadece açtım şu anda bak. üç ile altı gitti. iki, üç ile altı gitti. iki, V, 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 V gitti. Yukarıda sıfır virgül üç kaldı. Aşağıda dört V kaldı. Gördün mü annem? Gördün değil mi? Eşittir iki virgül beş on üzeri eksi iki. Bu buraya gelirse dört çarpı iki buçuk on. on, on üzeri eksi ikinin birini götürür. sıfır virgül bir V kalır. Burada da sıfır virgül üç kalır. Her iki tarafı onla genişletirsek V üç olur. Daha işlemler için ne kadar uzatayım annem? Bu kadar işlemi de yap yani, sana zahmet. O zaman ne yaptık? İkinci videomuz yani K C hesaplamaları bitti. Üçüncü videoda K P hesaplamaları ve K P K C ilişkisini göreceğiz. Sonra, sonra hep her birinde söylüyorum, her birinde unutuyorum yine. Ee, sonra denge kesrini, sonra denge tepkimelerinin toplanması. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.